Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Abilerimle güzel maç oldu. Onların da ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum onlara da.
Tebrik ederiz bu arada Wolves'u. Güzel maç oldu. Herkese hayırlı akşamlar öncelikle. Bu hafta 6 gol attık. İlk defa rekor kırdık. Bu hafta 16, 14 mi 16 tane de gol yedik galiba.
O da bir rekor.
O biraz fazla oldu.
O da rekordur.
6 gol 6 gol atmak için biraz fazla emek lazımmış herhalde. Bu hafta Emrah Sarıusta kardeşim geldi. Sözümü, cümlelerimi duymuş herhalde, dinlemiş beni. Sağ olsun geldi. İbrahim Gül'ü bekliyoruz artık. Yani korkuyorsa gene bir şey demiyorum. Ferhat abiyle ilgili, Ferhat Akar'la ilgili bir şey söylemiştik. Meydan okumuştuk. Onu düzeltmiştik. Akar Tekstil'e değil, Ferhat Akar'aydı meydan okuma. Onu da düzeltelim. Yani Ferhat abi gol atamaz demeyeyim. Atar illaki. Her maç 16 yiyoruz çünkü. Atar mutlaka ama elimizden geldiğince attırmamaya çalışacağız. Hala göremiyoruz kendisini, yok piyasada. Bekliyoruz artık. Bu arada şunu tekrarlamak istiyorum. Bizde maç yapmak isteyen takımların hepsiyle sezonda bir kez en fazla karşılaşacağız. Bize meydan okumak, maç yapmak isteyen varsa bekleriz. Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz rakibimize. Kendi takımıma da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.